TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhabalar Sevde.
İbrahim, geçtiğimiz hafta neler oldu konuşmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bugün ABD piyasaları tatili nedeniyle bizim hem ABD pay hem ABD endekslere dayalı varantlarımız da bugün işlem görmüyor. Şimdi geçtiğimiz hafta neler oldu? ABD ile başlıyorum. Geçen hafta ABD için enflasyon verisi önemliydi. ABD'de tüketici fiyatları enflasyonu Ocak ayında piyasa beklentisinin üstünde gerçekleşti. Ve enflasyon verileri sonrasında da Fed'den bu yıl için faiz indirimi beklentileri azaldı. Perşembe günü ise Trump'la Putin'in yaptığı telefon görüşmesi kritikti. Görüşme sonrasında Ukrayna ve Rusya arasındaki barış ihtimalinin risk iştahına olumlu yansıdığını izledik. Öte yandan Trump'ın tarifelerle ilgili yayımladığı yeni kararnamenin hemen uygulamaya konulmamasının verdiği bir etki vardı küresel piyasalarda. Küresel piyasalar haftanın son işlem gününe genelde olumlu tarafta başladı. Dolar endeksi ve ABD tahvil faizlerinden bahsedeyim bir de. O tarafta da haftanın son işlem gününde bir gevşeme gördük. Sen ABD tarafındaki gelişmeleri nasıl yorumlarsın?
Evet Sevde, sen de anlattığın gibi geçen hafta piyasalarda yoğun bir gündem vardı. Enflasyon Amerika'da beklentinin üstünde geldi. Trump'ın tarifelerle ilgili adımları devam etti. Rusya-Ukrayna arasında bir barış ihtimali doğdu. Buna piyasaların olumlu tepki verdiğini gördük. Amerikan endekslerinde, daha doğrusu küresel tarafta geçen hafta teknoloji hisselerinde de alışlar vardı. Bunların desteğiyle geçen haftayı küresel taraf pozitif tarafta tamamladı. Nasdaq endeksinde Sevde tarihi bir kapanış gördük. Yine S&P tarafında, Dow tarafında endeksler tarihi seviyelere doğru hareketlendi. Enflasyon Amerika'da yüksek kalsa da işte bu tarifelerin hemen uygulanmıyor olması piyasalara olumlu yansıdı. Yine dediğim gibi teknoloji tarafındaki alışlar, Ukrayna'da barış ihtimali de geçen hafta piyasayı olumlu etkileyen konular arasındaydı.
Evet. Asya tarafına geçeyim. Asya tarafında bu hafta önemli olan bir Japonya'daki TÜFE ve PMI verileri var. Asya borsaları geçen haftada karışık bir seyir izledi. Sen Asya tarafını nasıl yorumluyorsun?
Şimdi tabii geçen hafta biz Yen'de biraz Amerikan dolarına karşı bir değerlenme gördük Sevde. Bunun Tokyo tarafına olumlu yansımaları vardı.
Hong Kong'da teknoloji hisselerinde alışları geçen hafta boyunca takip ettik. Bu hem Çin hisselerini hem Hong Kong tarafını olumlu etkiledi.
Hı hı.
Sabah da Japonya'da büyüme verisi geldi. 2024'ü Japonya ekonomisi beklenenden daha iyi bir büyümeyle tamamlıyor.
Hı.
Bunun da yine Asya tarafına olumlu yansımalarını görüyoruz. Yani bu tabii tarifeler konusu da tabii piyasaları etkiliyor.
Tabii. Hı hı.
Piyasalarda oynaklığa sebep oluyor. Yani biraz önce de söylediğim gibi hani bu Trump tarifeleri bir pazarlık aracı olarak kullanıyor gibi şu an için.
Hı hı.
Hemen bunların uygulamaya girmiyor olması hisse senedi piyasalarına, risk iştahına genel anlamda Asya tarafında da olumlu yansıdı.
Hı hı. O zaman altın ve petrolden biraz konuşalım. Ons altın fiyatlarında hafta içinde düzeltmeler gördük ama sonrasında yeniden rekor seviyelere hareketlenmediğini gözlemledik hafta sonuna doğru. Petrol fiyatları üzerinde ise yine Rusya-Ukrayna barış beklentilerinin etkisi vardı. Petrol fiyatları geçtiğimiz hafta biraz gevşedi. Sen altın ve petrolle ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi tabii altın dolar endeksindeki hareketten önemli ölçüde etkileniyor.
Hı hı.
Yine jeopolitik gelişmeler, tarife açıklamaları altın tarafında belirleyici olmaya devam ediyor. Tabii biz altında bu sene iyi başladık Sevde. Yani tarihi seviyelere gittik, rekor kırdık. Yani geçen hafta biraz düzeltme vardı ama genel şeyde bir bozulma yok.
Hı hı.
Yani trendde, trend hala şey gibi, yukarı gibi.
Hı. Hı hı.
Petrol tarafında da işte bu Rus petrolü tekrar belki piyasalara gelebilir fiyatlaması var.
Hı hı.
Bu biraz fiyatlar üzerinde baskı yaratıyor. Bunun etkisi belki kısa vade devam edebilir. Yani Brent de 75 doların altına inmiş durumda. Yani burada daha çok Ukrayna tarafında barış ihtimalinin fiyatlamasını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçen hafta petrol fiyatları aşağı eğilim içindeydi. Yani dediğim gibi 75 doların altına indik. Son 2-3 haftanın en düşük seviyelerine geri çekildik.
Evet.
Bir de OPEC son toplantısında Sevde üretim miktarlarında bir değişikliğe gitmemişti.
Hı.
Esasında petrolde baskı bununla başladı.
Hı hı. Tabii.
Bu Rus petrolünde piyasalara girme ihtimali bu baskının sürmesini sağlıyor gibi.
Hı hı. Hı hı. O zaman Borsa İstanbul tarafına, yani yurt içi tarafına geçmeden önce bir anketimizin sonuçlarını konuşalım istiyorum. Paladyum mu platinyum mu diye sormuştuk geçen hafta, hangisini daha detaylı inceleyelim diye. Ben paladyum'a oy verdim ama platinyum kazandı. Sen de bizim için inceledin platinyumun grafiğini. Bize neler söylemek istersin?
Evde şimdi şöyle platinyuma detaylı baktık. Yılbaşından beri platinyum tarafında yükselen bir hareket var.
Hı hı.
Ons fiyatı tekrar 1000 doların üzerine çıkmış durumda.
Hı
Son bir ayda fiyatta %5 civarında bir yükseliş görüyoruz platinyumda.
hı. Hı hı.
Son daha doğrusu yılbaşından bu yana bakarsak bu yükseliş %10'lara yaklaşmış durumda. Son bir yılda da %10 civarında bir yükseliş platinyumda takip ediyoruz. Dediğim gibi 1000 doların üzerine fiyatın dönmüş olması grafik olarak biraz kuvvetlenme olduğunu da bize gösteriyor. Fiyat 2024'te 1090 dolara kadar yükselmişti.
Hı.
Sonrasında buradan bir geri çekilme, düzeltme görmüştük. Son aylarda tekrar talep tarafında bir iyileşme var gibi.
Hı hı.
1050 dolar civarında bir direnç görüyoruz Sevde. Hani 1050 seviyesi yukarıda bu eğilimin sürmesi durumunda önemli dirençlerden biri olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bir üst direncimiz 1090 dolar civarında.
Hı.
Aşağıda 965 dolar ve 924 dolar seviyeleri desteklerimiz olacak.
Peki.
Tabii platinyumun Sevde son dönemde talep de artıyor. Yani sektörlerde kullanımının arttığını görüyoruz.
Hı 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 hı.
Son dönemde sağlık sektöründe, elektronik, kimya gibi sektörlerde, yine takı sektöründe yoğun kullanım bulan elementlerden bir tanesi.
Hı. Hı hı.
Bir de son 2-3 yıldır otomotiv sektöründe kullanımının arttığını görüyoruz.
Hı.
Hani talebin devam ettiği bir element olarak genel anlamda söyleyebiliriz.
İbrahim, değerli yorumların için çok teşekkür ediyorum. Ben de bir hatırlatma yapayım. Hem platinyum hem paladyum dayanak varlıklı varantlar TEB BNP Paribas Varant'ta, aynı zamanda altın, gümüş ve bakır dayanak varlıklı varantlarımız da var emtialarda. Şimdi Türkiye tarafına geçiyorum. BIST 100 hafta içinde 9700 ve 10.000 bandında hareket etti. Borsa İstanbul'da hafta ortasında satışlar gördük. Perşembe günü ise küresel piyasalara biraz paralel pozitif bir kapanış yaşandı. Cuma günü durum neydi İbrahim? Geçtiğimiz hafta BIST 30'u, BIST 100'ü nasıl yorumlarsın ve bu hafta bizi neler bekliyor?
Şimdi Sevde, yani geçen hafta senin de söylediğin gibi bir bant içindeydik. Yani 9700 ile 10.000 arasında hareket ettik.
Hı hı. Hı hı.
10.000'e yaklaştıkça piyasa zorlandı. 9700 civarında da destek bulduğunu takip ettik.
Hı hı.
Cuma günü biraz satıcılı kapanış yaptık. Yeni haftaya da hafif yukarıda bir başlangıç piyasa yaptı gözüküyor.
Hı.
10.000 civarında biraz 10.000 civarında önemli bir direncimiz var. Yine bu hafta Sevde 10.000'e direnç olarak bakmaya devam edeceğiz. Geçen hafta Bankacılık endeksinde bir iyileşme gördük Sevde.
Evet, konuşmuştuk.
Hani orada bir, evet, orada satışlarda bir durulma var. Hani şey gelirse, bankalarda bu momentum devam ederse 10.000 direncini daha kuvvetli piyasa zorlamaya çalışabilir. Yani 10.000 seviyesi yine bu hafta bizim için önemli yukarıda. Eğer bir bozulma olursa da 9700 desteğimiz olacak. İki haftadır bu bant içindeyiz. Göstergeler genel anlamda olumlu gibi. Yani tekrar bir 10.000 seviyesini piyasa zorlamaya çalışabilir.
Peki, o zaman artık teknik analizlerimize geçelim. Yerli paylarla başlayalım. Akbank'la başlayalım mı?
Tabii.
Sonra da Yapı Kredi'ye bakarız.
Şimdi Sevde, biraz önce de söylediğim gibi bankacılık endeksinde geçen hafta bir, özellikle haftanın ikinci yarısında bir toparlanma çabası vardı. Bunu Akbank'ta da görüyoruz. Şurada dikkat edersen şurada hafif bir yukarı.
Ben grafiği göremiyorum ama acaba izleyicilerimiz de mi göremiyor?
Şimdi şöyle hareket ettiğimiz...
Tamam.
Şimdi dikkat edersen bir yukarı doğru kısa vadeli bir eğilim oluşmuş durumda. Yani bankacılık endeksinde bir toparlanma var. Hani bu Akbank grafiği üzerinden de bunu görüyoruz. Şimdi kısa vade neresi direnç olur diye sorarsan bana Sevde, hani bu eğilim devam ederse göstergelerde dediğim gibi hafif olumluya dönüyor. MACD referansa gelmiş durumda. Yukarıda biz Akbank'ta önemli dirençlerden bir tanesini 66,5 civarında takip edeceğiz.
Geçen hafta da öyle demiştik.
Evet, 66,5 önemli. Hani burayı aşabilirse şu 70 civarında şeyimiz var. Yakın dönemde yaptığımız bir zirve var. Oraya doğru hareketleneceğiz. Aşağıda da Sevde şu anki desteğimiz 63,90 civarında oluşuyor. Yani göstergeler olumlu tarafta, hani bu haftada yükselişini hisse devam ettirmeye çalışabilir. Yapı Kredi'ye bakalım.
Evet.
<clears throat> Yapı Kredi'de de biz göstergelerde hafif olumluya dönüşü görüyoruz. Yani fiyat biraz kuvvetlenirse, şimdi grafiği görebiliyor musun bilemiyorum ama 200 günlük ortalama seviyesine gideceğiz. O da 30 civarından geçiyor. Yani yukarıda önemli dirençlerden bir tanesi 30 civarında olacak. Aşağıda da 28,06 civarında destek bekleyeceğiz. Yani burada da kısa vade yön yavaş yavaş yukarı dönmeye çalışacak gibi göstergeler toparlıyor çünkü.
O zaman bir S&P 500'e bakalım, olur mu?
Tabii şimdi S&P tarafında Sevde, geçen hafta dediğim gibi genelde Amerikan endeksleri yukarıdaydı. Burada zirveye yaklaşmış durumda.
Hı hı.
Kısa vadeli yukarı eğilimin biz hala korunduğunu burada takip ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu eğilim içinde hemen bugün bilgisayarda da bir yavaşlık oluştu. Hemen şunu da bir kontrol edelim. <clears throat> Şimdi aşağıda Sevde 6030 civarında bir desteğimiz oluşuyor.
Peki. Hı hı.
S&P tarafında 20 günlük ortalamada o bölgeye denk geliyor.
Peki.
Yukarıda da neresi var? 6160 civarında bir direncimiz var. Bu 160'ın aşılması durumunda biz 6200-250 bandına doğru S&P tarafında yukarı eğilimin sürmesini bekleyeceğiz.
Hı hı. Hı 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 hı. Peki, o zaman bir altın grafiğine de bakalım istiyorum. Sonra da bir Brent'e bakarız.
Evet. Altında bir düzeltme yaşadık enflasyon verileri sonrası Amerika'da.
Hı hı.
Ama biraz önce de söylediğim gibi orta vade için yön hala yukarı ve kısa vadede esasında düzeltmeyle yukarı trend çok bozulmamış gibi. Bu düzeltme bittikten sonra tekrar 3000, 3100 bandına gitme ihtimalinin altının devam ettiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani göstergelerde hafif bir yorulma var. Hani bu da son dönemdeki yükselişten sonra normal gözüküyor.
Hı.
Belki biraz daha düzeltme hareketi devam edebilir. Aşağıda 2860 civarında bir desteğimiz oluşuyor. Belki bu destek test edilebilir ama yukarıda 3000-3100 bandına altının teknik anlamda gitme ihtimalinin biraz daha orta vadeli grafiklere baktığımızda sürdüğünü söyleyebilirim. Petrol tarafında şimdi Brent burada tabii biraz önce konuştuğumuz konuların fiyatlamasını görüyoruz.
Evet. Savaş baskısı azaldı orada, değil mi?
Tabii Brent işte Rus petrolünün tekrar şeye girme ihtimali, piyasalara gelme ihtimali fiyat üzerinde baskı oluşturuyor. Burada 72,5 dolar, yani 72-72,5 dolar civarı aşağıda desteğimiz olacak.
Peki. Hı hı.
200 günlük ortalamada 77,5 dolar civarında şu an için Sevde.
Tamam.
Yani bu 200 günlüğün üzerine dönmediği sürece genel anlamda petrol tarafında da aşağı yönlü baskının kısa vade için süreceği söylenebilir.
Hı hı.
Dediğim gibi Rus petrolünün piyasalara gelme ihtimali, OPEC'in üretim politikasını değiştirmemesi, Çin talebindeki zayıflık hani şu an için petrolün zayıf kalmasının temel sebepleri gibi ama 72-72,5 dolar seviyesine bir sarkma olursa da orası tepki için takip edilebilir. Kısa vadeli bir tepki için alış yönünde.
İbrahim, teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Videomuzu kapatmadan söylemek istediğin son bir şeyler var mı?
Yani Sevde, bu hafta gündem daha sakin.
Hı hı.
Biz küresel tarafı izleyeceğiz. Hani daha doğrusu makro gündem daha sakin. Veri Amerika'da çok önemli bir data akışı gözükmüyor. Hafta ortasında FED tutanakları var. Perşembe günü Walmart'ın sonuçlarını göreceğiz.
Hı hı.
İçeride de tüketici güven endeksi gelecek. Hazine ihaleleri var.
Hı. Hı hı.
Yani yine piyasalar tarife konusuna bakacak. Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri konusunda bir gelişme olacak mı olmayacak mı onları izleyeceğiz. Yine küresel tarafta piyasa hareketlerini izlemeye devam edeceğiz. Borsa İstanbul'da 10.000 seviyesi kritik seviyede. Yani bu hafta yine 10.000 direnç olarak etkili olmaya devam edecek gibi.
Hı hı.
Eğer orayı kırabilirsek hani belki bankalara bir şey gelirse, daha doğrusu bankalardaki hareket kuvvetlenirse 10.000'i yukarı doğru zorlamaya çalışabilir. O durumda da daha önce konuştuğumuz 10.400 ihtimalini seninle tekrar konuşmaya başlayacağız. Aşağıda da 9.700'ü yine bu hafta Borsa İstanbul için önemli destek olarak takip edeceğiz.
Alt band. Hı hı. İbrahim, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Videomuzu artık kapatayım. TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. TEB BNP Paribas varantlarının dayanak varlıklarının teknik analizlerini inceledik. Piyasadan konuştuk. Hem geçtiğimiz hafta neler oldu hem bu hafta bizi neler bekliyor detaylı olarak inceledik. Siz de lütfen daha fazla detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Web site adresimizi söylüyorum: varant.bnpparibas.com.tr. Herkese iyi bir hafta diliyorum.